Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir sayı tahmin oyununu kodluyor olacağız. Bu oyunumuzda neler kullanacağız? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Aslında bir önceki derste gördüklerimizi tekrar edeceğiz. Örneğin koşullu ifadeleri tekrar ediyor olacağız. İlk defa random sayılara nasıl üretebildiğimizi göstereceğim sizlere. Daha sonra değişkenler tanım, tanımlayacağız. While döngüsü kullanacağız, for döngüsü kullanacağız, if else mantığını kullanacağız tekrardan. Bazı çıktılar ekrana göstereceğiz gibi gibi. Hatta break komutunu da kullanacağız. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bu şekilde kapsamlı bir proje olacak. Şu ana kadar öğrendiklerimizi detaylıca bir projeyi oluşturacağız diyebilirim. Ama şöyle bir olayımız var. Dersimizi iki part şeklinde yayınlayacağım. Çünkü çok uzun sürebilir. Bu yüzden ikiye bölmeyi tercih ettim. Birer hafta aralıklarla gelecek sizlere. Zaten her cuma saat altıda ders videolarımı sizlere yüklüyor olacağım. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi hemen başlayalım. Şu kısmı sadece düzeltmek istiyorum. Biraz karmaşık yapısı var ama çok basit indirgemeye çalışacağım. Ve biraz fazla <laughs> yazacağız. Onu da söyleyeyim. Şimdi o zaman hemen başlıyorum. Yazdıkça size anlatacağım. Bazı yerler hatta oturmayacak yazdığımızda anlattığımı, anlatmamıza rağmen ama yine de olsun. Çıktıyı gördüğünüz zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü ilk defa bu kadar kapsamlı bir uygulama yazıyor olacağız. Bazı noktaların oturmaması o yüzden çok normal. Bunu da baştan söylemiş olayım. O zaman hadi hemen başlayalım. Projeden hafif bir bahsedeyim. Ondan hiç bahsetmedim. Sayı tahmin oyunu dedik ama burada ne yapacağız? Şimdi kullanıcı, daha doğrusu kullanıcının tahmin edebilmesi için random bir sayı üreteceğiz. sıfır ile yirmi arasında. Sallıyorum on beş üretsin. Program bunu üretecek. on beş üretsin. Kullanıcı sonra bir sayı girecek. Bu random bir şekilde üretilen sayıyı aslında biz tahmin etmeye çalışacağız. on beş üretti diyelim. Biz sürekli rakamlar girerek ya da işte sayılar girerek o sayıyı bulmaya çalışacağız. Ama tabii ki sonsuz bir hakkımız olmayacak. Bunu altı ile sınırlandıracağız. Hatta başlayalım. Böyle yazdıkça da size detaylı açıklamaları yapıyor olacağım. Öncelikle şöyle yapalım o zaman. Sayı tahmini hakkımızdan, aynen hakkımızdan başlayalım ya da vazgeçtim. Şimdi int diyorum. Tam sayı tanımlayacağım için int kullandım. Sonra bu değişkenimize tahmin hakkı adında bir değişken ismi veriyorum. Biraz uzun isimler verebilirim çünkü daha iyi anlamanızı, anlamanızı istiyorum. Buna altı değerini vereceğiz. Böylelikle altı tane bile şansımız olacak diyebilirim. Sonra kullanıcıya birazdan bir metin bastıracağım ama bunu sout'un içerisinde değil de string değişkeni içerisinde ben tanımlayacağım. Bu yüzden bir değişken oluşturacağım string veri tipini kullanarak. Buna mesaj, mesaj bir olarak adlandırdım çünkü birazdan birkaç tane de mesaj e, alanları oluşturuyor olacağız. Bunu yazdıktan sonra ne yapıyorduk? Hemen çift tırnaklarımızı açtık ve hemen şuraya da bir noktalı virgül ekleyelim. Hatta şimdilik eklemeyelim, vazgeçtim. Birkaç satır yazacağız çünkü. Buraya diyeceğim ki şöyle pardon, sayı tahmin oyununa hoş geldiniz. Böyle yazacağımız şeyleri söylüyorum. Daha sonra burayı hemen bir hızlandırayım. Sonra tekrardan geleyim. Evet, bunu yazdık şeklinde bu şekilde ilerleyelim. Çünkü biraz fazla e, metinler yazacağız. Bu şekilde yapmamız daha iyi olur gibi düşündüm. O zaman ben yazıyorum, geliyorum birazdan. Metnimi yazdım. Yine slash n kullanacağım. Biraz satıra geçmesini istediğim için artı diyorum. Çift tırnaklarımı açtım. Bu sefer de oyun başladı. Başarılar yazdıracağım. Hatta burayı beraber yazabiliriz. Slash n'i kullanıyorum ve daha sonra yanına da başarılar yazacağım. Ama zaten slash n kullandığımız için bir alt satıra geçecek o. Şöyle başarılar. Ve üç noktayı şöyle koyalım ve son olarak nokta virgülle ifademi kapatıyorum. Şimdi artık ben while döngüsüne geçiş yapacağım. Neden while döngüsü kullanmak istiyorum? Bunu biraz inceleyelim. Ben bir döngü ile sayı tahmini yapmak istiyorum aslında. Yani beni sürekli kontrol etsin. Doğru muyum, yanlış mıyım? Doğru muyum, yanlış mıyım? Beni sürekli kontrol etsin. Bu yüzden aslında döngüye ihtiyaç duyuyorum. Yazdıklarımızı bitirdiğimiz zaman tekrar zaten en baştan size her şeyi anlatacağım. Burada neyi nerede yazdığımızı çok daha iyi anlayacaksınız. Mesela şimdi bir tahmin hakkı diye değişken tanımladık ama bunu kullanmadık. Tam olarak onun işlevini bu yüzden anlamayabilirsiniz. Dediğim gibi her şeyi yazdıktan sonra her şey çok daha iyi oturacak. Her şeyi çok fazla dedim. Neyse, devam edelim biz. Bunun koşulunun şu olmasını isteyeceğim. Bunu bir önceki derslerimizde yapmamıştık sizlerle. While'ın true olması, yani while'ın sürekli true, doğru olması koşuluna bakacağız. Aslında koşulunu demeyelim, doğru bir ifade olmuyor. Döngüsüne bakacağız. Sürekli doğru olduğu zaman çalışmasını istediğim bir sistem yazacağım ben şu anda. Peki buraya ne yazacağım? Öncelikle yukarıda message bir adında bir değişken tanımladık ve buna bazı metinler girdik. Öncelikle bu metinlerin benim ekranımda, yani aslında kullanıcıma gösterilmesini istiyorum. Bu yüzden sout kullanıyorum ve buradaki tırnakları silerek message bir adındaki, pardon, şuraya tekrar geleyim. Message bir adındaki değişkenimi ben kullanıcıya gösteriyorum. Bu noktada artık kullanıcı bu yazdığım tüm metinleri görmüş olacak. Daha sonra daha önce görmediğimiz bir şey göreceğiz. Random bir sayı üretmek. Önce yazacağım, sonra ne olduğunu anlatacağım. Şöyle random yazayım. Eşittir diyeceğim. New. Biraz size tanıdık gelecek zaten. Hatta diyeceksiniz ki aa şundan dolayıydı diye tahmin ediyorum. Burada ne yaptım? Aslında random sınıfından bir nesne oluşturdum. Biz bunu neden yapıyorduk hatırlarsanız belki. Scanner sınıfını kullanıyorduk. Neden? Çünkü ben veri tiplerimi, pardon, kullanıcının girdiği verileri kaydetmek istiyordum. Sistemimde saklamak istiyordum. Bu yüzden scanner sınıfından bir nesne üretiyordum. Aynı şekilde Random sınıfından, yani ben rastgele bir sayı üretebilmek için random sınıfına ihtiyaç duyuyorum ve buradan bir nesne oluşturuyorum. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ama altı çizili neden? Hatırlarsanız scanner'da da böyle bir olay vardı. Çünkü dahil etme işlemi yapmam lazım. Importlamam lazım. Importladığım zaman zaten gerekli e, ifadem projeme yüklendi. Devam edelim şimdi. Rastgele bir sınıfı ürettik. Daha sonra sınıfı oluşturduk diyelim. Ama bu üretilen sayıyı sistemimde saklamadım. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağım. Pardon, saklamadan önce de şöyle bir şey yapalım. Rastgele bir sayı üretelim. Ona bir koşul verelim. Diyelim ki sen yirmiye kadar sayılar üretebileceksin. Aslında yine tam sayılar olduğu için integer veri tipini kullanıyorum ve değişken adıma da tahmin edilecek sayı adını veriyorum. Daha sonra eşitlerimi kullandım. Yine burası da size çok tanıdık gelecek. Neden tanıdık gelecek hemen söylüyorum. Random dedikten sonra nokta kullanacağım ve daha sonra next int komutunu kullanacağım. Tanıdık geldiğine eminim. Tanıdık gelmeli daha doğrusu. Buraya da yirmi ifadesini yazacağım ve sonra nokta virgüle satırımı kapattım. Ne yaptım ben burada? Bir değişken oluşturdum ve dedim ki bu değişkene bazı değerler atanacak. Peki atanacak değer ne? Random. Random neydi? Bir sınıfın değişken adıydı. Yani ben aslında burada random sınıfına erişiyorum. Bunun hangi özelliğini kullandım? Integer next int özelliğini kullandım. Bunu neden kullanıyorum? Bir değer üretebilmek adına. Peki üreteceğim değer ne? yirmi yazdım. Bu ne anlamına geliyor? Şöyle bir şey yapayım hatta şu şekilde, evet. sıfır ile on dokuz arasında sayılar üretir bana. Ama ben istiyorum ki yirmi de dahil olsun. O zaman buraya yirmi bir yazmam gerekiyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Yazdığınız sayıdan bir eksiğini kadar sayı üretiyor diyebiliriz. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Ben rastgele bir sayı oluşturdum. Sallıyorum yine on beş olsun. Şu an burada on beş değeri var ve bu değer gelecek bu değişkenin içerisine atanacak. Ben bunu ilerleyen satırlarımda kullanacağım diyebilirim. Şimdi ben evet şu an bir değer oluşturdum ama birazdan kullanacağım bir kullanıcıdan bir tahmin sayısı isteyeceğim. Yani bir veri isteyeceğim. Yani benim veri saklanması lazım. Yani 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 scanner sınıfıma erişmem lazım. O zaman hemen geliyorum ve ben burada bir scanner sınıfı oluşturuyorum. Input adını veriyorum. Ben her zaman bu adı veriyordum zaten. Derslerimi takip eden kişiler bunları çok iyi biliyor. New diyorum. Yani bir nesne oluşturuyorum. Scanner sınıfına erişip burada system in, şöyle pardon. System in komutunda yazıyorum, yazamadım. Hemen düzeltip geliyorum ben. Komutumu yazdım ve nokta virgüle sınıf satırımı kapattım. Ve yine burada bir ünlem ibaresi çıkıyor. Neden çıkıyor? Çünkü dahil etmem lazım. Ettiğim zaman gerekli ifadem zaten buraya yüklendi. Projeme yüklendi. Devam ediyorum. Şimdi bir for, dön- for döngüsü oluşturacağım. Neden oluşturuyorum? Çünkü sürekli bir tahmin yapacağım ama tahmin hakkım bir noktada bitecek. Yani for döngüsü benim kaç kere tahmin Ettiğimi bilmesi lazım. Bu yüzden de aslında for'a ihtiyaç duyuyorum. Ben bir tane tahmin yapacağım. Diyecek ki hmm, birinci hakkı gitti. İkinci tahminimi yapacağım. Hmm, ikinci hakkı bitti gibi gibi düşünebilirsiniz. Yine yazılım daha detaylı anlayacaksınız ileriki dakikalarda. For dedikten sonra hemen bir parantez oluşturuyorduk ve üç tane parametresi vardı. Bunlar neydi? Başlangıç, bitiş ve koşul. Benim hemen oluşturalım o zaman. Integer yani tam sayılarla işlem yapacağım. Genelde for'da i değerini veriyorduk. İ değişken adını veriyorduk. Eşittir dedim. Peki neye eşit olacak? Tahmin hakkına eşit olacak. Ben burada aslında ne yapmaya çalıştım? Buna altı değerini verdim. Bakın biz burada bu değişkeni tanımlamıştık ve altı değerini vermiştik. Burada aslında i eşittir altı yazacağıma tahmin hakkını eşitledim ve böylelikle ben altı değerini aslında i'nin içerisine attım. Bu kısmı e, anladınız diye düşünüyorum. Daha sonra ne olacak? Geliyorum burada i'nin büyük olmasını istiyorum. Neyden büyük olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum ve koşul olarak da i'nin birer birer artmasını isteyeceğim. Son olarak da şuraya bir hemen parantezlerimi oluşturdum. Peki içerisine ne yazacağım? Tahmin edilen sayıyı ben saklamak istiyorum programımda. Bu yüzden yine tahmin edeceğim sayı tam sayı olduğu için integer veri tipini kullanıyorum. Ve değişken adıma tahmin edilen sayı olarak tanımlayacağım. Yani edilecek sayıyla sakın karıştırmayın. Bunu sistem üretiyor. Random sınıfından üretiyor. Ben ise kullanıcıdan şu an bir değer alıyorum ve bunu sistemde saklıyorum gibi düşünebilirsiniz. Devam edeyim hemen. Tahmin edilen sayı adına verdim ve eşitledim. Ne yapacağım yine? Input nokta diyorum. Yani scanner sınıfına erişiyorum. Burada neyi işaretleyeceğim? Next int'im. Çünkü integer bir veri tipi kullanıyorum. Ve daha sonra nokta virgülle satırımı kapatıyorum. Şimdi ne yapacağız? Kullanıcı bir tahmin işlemi, yani bir sallıyorum random sayım on beş olsun. Ben kullanıcı olarak on sayısını tahmin edeyim. Ben şu an yanlış bir sayı üre tahmin ettim ama on beş sayısını da tahmin edebilirdim. Ben aslında burada koşullara tabi oldum. Dedim ki yanlış da tahmin edebilirim, doğru da tahmin edebilirim. Hmm, o zaman benim bu sorgulatma işlemine geçiş yapmam lazım. Yani ben bir koşul yazmam lazım. Yani if'i kullanmam lazım. If'i nasıl kullanıyorduk? If dedikten sonra parantezlerimizi açıyorduk. Dediğim gibi biraz karışık gelecek ama size çok temele indirgeyerek anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi en son her şeyi tekrarlayacağım. Orada çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi biraz daha böyle emin adımlarla ilerlemek istiyorum sizlerle. Şimdi devam edelim. Burada nasıl bir koşul yazacağım? Şöyle bir koşul olacak. Tahmin edilecek sayıyla, yani random sınıfının ürettiği sayıyla tahmin edilen sayının eşit eşit olup olmama durumuna bakacağım. Yani random sınıfından üretece, üretilen sayıyla kullanıcının tahmin ettiği sayıyı sorgulatacağım. Bakacağım nasıl bir olaylar olmuş orada, ona bakacağım. Hemen geldim buraya. Tahmin edilecek Sayı diyorum. Umarım yazım hatası falan yapmam. Zaten e, hata alırsak görürüz. Eşittir eşittir kullandım. Çünkü eşit mi sorusunu sordurtmak istiyorum ben programıma. Bunu yazdıktan sonra tahmin edilen sayıyı yazıyorum. Yani bu kullanıcının girdiği bir sayıydı. Hemen aşağı geçtim ve süslü parantezlerimi oluşturdum. Peki burada ne yazacağım? Eğer birbirine eşitse, yani burada bir true'luk söz konusuysa bir mesaj bastırsın ve hemen o zaman ne yapıyorum? String sınıfına erişiyorum ve buradan bir değişken oluşturuyorum diyelim. Message. Evet, şu şekilde yazılıyordu. iki dedim ve eşitlerimizi koyduk. Burada ne yazacağım? Size hemen söyleyeyim. Ben yazıp geleyim. Tebrikler, sayıyı doğru tahmin ettiniz. Tekrar oynamak için bire, çıkmak için sıfıra basınız. Bu metni yazdıracağım şimdi. Yazıp hemen geliyorum. Metnimi yazdırdım. Slash n kullandım. Yine birleştirme operatörü kullandım. Buraya zaten yukarıdan da aşinasınız. Bu metni yazdırdıktan sonra artık bunu kullanıcıya bastırmam lazım. Bu yüzden de sout kullanıyorum. Buradaki tırnakları sildim ve buraya bir değişken adını yazıyorum. İkinci değişkenimi, yani message ikiyi, pardon şu şekilde message ikiyi bastırıyorum ve kullanıcının bu alanı görmesini sağlıyorum. Peki sonra ne yapacağım? Kullanıcı ya bire basacak bu durumda ya sıfıra basacak. Çünkü doğru tahmin etti, artık bir işlem yapması lazım. Bu yüzden de ben gelip buraya int cevap adında bir değişken tanımlıyorum. Neden? Dediğim gibi kullanıcı bu durumda şu an ya bire basacak tekrar oynamak için ya da sıfıra basacak çıkmak için. O zaman bir değer girecek demek oluyor bu. O zaman benim bir e, saklama işlemi gerçekleştirmem gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Input diyorum, yani scener sınıfına erişiyorum. Nokta koyuyorum hemen. Ben integer bir değer saklayacağım için next int konu kullanıyorum ve nokta virgül satırımı kapatıyorum. Burada aslında yine bir koşula ihtiyacım var. Neden? Şimdi kullanıcı ya sıfıra basacak ya bire basacak. O zaman benim yine if'i kullanmam gerekiyor. Şimdi sesli olarak zaten düşündüğünüz zaman ben şu an ne işlemi yapabilirim? Hmm, şunu yapabilirim, şunu yapabilirim. Aa tamam, ben bir koşula tabi oldum. Yani benim if'i kullanmam gerekiyor gibi kendinize zaten düşünerek bunu bulabilirsiniz. Hani zorluk falan çekiyorsanız. Cevap yazdım. Eşit eşit sıfır dedim. Burada ne yapmaya çalışıyorum aslında? Kullanıcı cevap değişkenin içerisine sıfırı mı gönderdi? Bak bakalım diyorum. Eğer sıfırı gönderdiyse hemen şöyle süslü parantezlerimizi açalım ve biraz aşağı ineceğim. Artık alanımı göremiyorum. Evet. Eşit eşit sıfır mı diye sordurttum. Eğer cevap sıfırsa, yani kullanıcı çıkmak istiyorsa hemen ekrana bir yazı bastıralım ve bastıracağımız yazıda çıkış yapılıyor olsun. Nokta nokta nokta. Evet. Bunu kullanalım. Eğer kullanıcı sıfıra basmadıysa diğer koşulum zaten else olarak ben yazabilirim. Onda bir problem yok. Bu da ne olacak? bir olacak. Eğer bir bir olduysa Konuşamadım. Bir eklesin. Yani burada artık derlenme bitsin. Ama nerenin derlenmesi bitsin? Else'in derlenmesi bitsin. Çünkü ben onu birazdan yine farklı bir ekran atayacağım. Birazdan o kısmı anlayacaksınız. Ben aslında buradaki if alanını bitirdim. Bakın şuranın şu parantezine hemen dikkat edin. Zaten buna bastığım zaman altta da o gösteriyor. Geleceğim ben bunun else if koşulunu yazacağım. Bu detay önemli. Hala for'un içerisindeyim. Bakın. Hala for'un içerisindeyim. Sarı olarak yanıyor. Birinci if koşulumu yazdım. Kullanıcı doğru tahmin ettiyse, şu an kullanıcı doğru tahmin etmediyse neler olmasını istediğini ben e, kodlayacağım. O yüzden else if yazıyorum hemen. Burada ne yapacağım? Şunu yapacağım aslında. Hemen şöyle parantezlerimi de açayım. Burada yanlış olma durumunu aslında e, kontrol edeceğim. Bu yüzden tahmin edilecek sayı diyeceğim. Tahmin edilecek sayı değil eşit tahmin edilen sayı. Eğer eşit değilse aslında, yani yanlışsa bunu söyletmeye çalışıyorum. Bu durumda ne olacak? Hemen buna bakalım. Bu durumda hatalı bir tahmin yaptığınız gibi bir çıktı bastırmak istiyorum. Bu yüzden sout'u kullandım. Evet, yazıyoruz hemen. Hatalı bir tahmin yaptınız şeklinde bir çıktı bastırsın. Ve daha sonra şöyle nokta koyalım. Şuradan çıkalım. Artı kullanıyorum. Birleştirme operatörü bu. Bir boşluk atasın. Tekrar artı kullandığım yanına bir metin daha gelecek çünkü. Burada ne yazacak? Hemen ona bakıyorum. Burada da kalan tahmin hakkı yazsın. Burada da tahmin hakkını birazdan bastırırız. Hatta şöyle yapalım. Hemen yazdıralım buraya. Diyelim ki artı süslü parantez, pardon normal parantez açtım ve buraya şunu yazdıracağım. İ eksi bir. Burada neden bu şekilde yaptım? Çünkü şu an benim programım i'nin bir olma koşulunu derliyor. Yani bu birinci, ben birinci tahmini yaptığımdaki olaylar bu. Bu yüzden i eksi bir. Mesela ben şu an birde olduğum için bana gelecek onu söyleyecek. Ama burada mesela ben şu an beşinci hak, beşinci tahminimdeyse gelecek buraya onu yazacak. O şekilde düşünebilirsiniz aslında. Aşağı satıra hemen indim burada. Ve şunu yapacağız aslında burada. If diyeceğim. Eşittirimi açtım. İ sayısının eşit eşit bir olma koşuluna bakacağım. Bunu neden yaptığımı birazdan aslında daha detaylı anlatacağım sizlere. Buradan sadece nereye bağlı olduğunu söyleyeyim. For'a bağlı. İ'yi burada tanımlamıştık. İ dedik, bir dedik. bire eşit mi? Bak bakalım diyorum. Eğer bire eşitsen sen, eğer sen bire eşitsen diyelim ki hemen bir mesaj bas-, bastıralım. String veri tipini kullanacağım. Buradan bir metin aslında ya-, yazacağım gibi düşünebilirsiniz. Message üç diyorum. Eşittirimi koydum ve daha sonra tırnaklarımı açayım. Şöyle bir şey yazdıracağız. Tahmin hakkınız bitti.
Şöyle düzeltelim. Hemen yazıp geliyorum. Evet, bu şekilde yazdım arkadaşlar. Böylelikle aslında mesaj kısmında görmüş oldunuz. Mesajı yazdırdık. Bir değişkenin içerisine attık ama bunu kullanıcıya göstermem lazım benim. Bunun için de sout'u kullanmam gerekiyor. Buradaki hemen tırnakları kapattım. Message üç olarak kullanıcıya bu alanı gösteriyorum. Daha sonra yine alt satıra indim. Burada da kullanıcı aslında yine bir tercih yapacak. Ne yapacak? Ya bire basacak ya sıfıra basacak. Benim birazdan aslında bir koşul yazmam lazım ama ondan önce kullanıcının girdiği sayıyı benim sistemimde saklamam gerekiyor. Yani yine int cevap adında bir değişken tanımladım. Eşittir koyduk ve buraya şunu yazacağım. Input diyorum. Bildiğiniz işlemler aslında zaten sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Input next int diyorum. Çünkü ben integer bir değer saklayacağım. Noktalı virgülle satırımı bitiriyorum. Burada daha demin dedim ki kullanıcı ya bire basacak ya sıfıra basacak. Bu yüzden benim bir koşul yazmam lazım. Sıfıra bastıysa şu olsun. Eğer hani değilse de şu olsun gibi bir koşul yazmam lazım. Bu yüzden if dediğim parantezimi açtım. Cevap değişkeni eğer eşitse sıfıra, yani kullanıcı eğer sıfıra bastıysa hemen süslü parantezlerimi açıyorum. Eğer sıfıra bastıysa kullanıcıya bir metin bastıralım ve bastıracağımız metin de şu olsun. Çıkış yapılıyor. Bu şekilde kullanıcıya bir çıktı bastıralım istiyorum. Ama eğer sıfıra basmadıysa, yani else durumunda ne olsun? Artık daha fazla herhangi bir şey derlenmesin istiyorum. Yani bir ekleyerek buradaki işlemi bitiriyorum. Aslında bu dersimizde yapacağımız işlemler bu kadardı. Ekranı küçültebilsem aslında çok iyi olacak. Arkadaşlar sistemden baktım ama tam e, bulamadım. Eğer siz biliyorsanız bunu bana <laughs> söylerseniz çok sevinirim. Böyle tüm kodları size göstermek istiyorum açıkçası. Şöyle birazcık alanları küçültmeye çalışayım. Boşlukları kapatmaya çalışayım. Çok da satır yazdık aslında. Şöyle yapabiliriz mesela. Evet. Şuradaki parantezimiz kalsın. Şu alan için de aynısını yapabilirim. Evet ve şu alan için de yapalım hatta. Daha sonra şurası için de yapalım. Yani hani daha da küçüldü ama çok fazla da küçülmedi diyebiliriz. Şöyle yapacağım. Aa, şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şu alana geldim arkadaşlar. Buraya nereden geldim? Tools'a geldim. Options'a tıkladım. Şu Font Colors kısmına geldim. Buradan ben yazı boyutunu küçültmeye çalışacağım. Bu yüzden şöyle bir bakalım. yirmiymiş. Biz bunu on beş yapalım. Daha net görebiliriz artık. Evet, ok diyelim. Yani daha küçük oldu ama yine tam gözükmüyor. Şöyle yaparsam Bir saniye. Evet. Şu an tüm kodları net bir şekilde görüyorsunuz. Belki ekran alıntısı falan yapmak isteyen arkadaşlarımız olur. Bunun için aslında birazcık uğraşmak istedim. Şimdi şöyle bir detaylıca bakmak istiyorum ama aslında bunu ikinci ders yapsak daha iyi olur. Burada zaten hani kabaca söylemiş olalım. Bir tahmin hakkı değişkeni tanımladık. Bir mesaj bastırdık ve daha sonra bunu kullanıcıya gösterdik. Random bir sayı ürettik yirmiye kadar ve sonra bunu birazdan aslında saklıyoruz gibi düşünelim. Tahmin hakkını bir e, döngüye soktum. Kullanıcı doğru mu tahmin etti, etmedi mi? Bir onlara baktık. Kabaca bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bir sonraki dersimizde de aslında tahmin etme durumlarına bakacağız. Hani spoiler vermeyeyim arkadaşlar, spoiler olmasın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere demek istiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.